Bulgur Burjuvazi kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bugün
Bir güzel koku var lan, kahve kokusu.
Suriyelilerin dükkanı.
Kerem vallahi bak ben bu Kerem'i vuracağım bir gün.
Ne oğlum, kahve kokusu.
Suriyelilere şey besliyor ya, sempati.
Yarın öbür gün götten de veriyor şimdi. Suriyeli.
Kes lan sen.
Yar mıydın Eyüp sen?
Eybe cilt yaptım arkadaşlar.
University'ye.
Bakmaya gidiyor.
Ay kedinin eski kasaları da iyi ama bir yeni kasaya ne diyorsun ya?
Aga bir sus artık, araba muhabbeti yapma ya. Emrecan futbolda, sen arabada şeysin ya.
Bak seni küçük burjuvazi Ali'ye şikayet ederim, şikayet. Allah ezilmezse iyidir.
Benim verdiği iki sigara da benim.
Plakayı çektin mi? Plakayı çek. Ne?
Benim verdiği iki sigara da benim.
Plakayı çektin mi?
Yok.
Arkadaşlar az önceki sansürlü kelimeyi çok isteyenler, öğrenmek isteyenler yoruma bir şeyler yazsın.
Yoruma bir yazsınlar.
Sadece bir şey. Hayır hayır.
Bir yazsınlar.
Şey yazsınlar. Şu kelimeyi yazsınlar arkadaşlar.
Kompresör.
Kompresör yazsınlar.
Ya da makam da olabilir.
Onlara özel makam kolay oğlum. Sen şimdi bir kızla evlenmek istiyorsun. Çok güzel bir kız. Kızı almak için kolay bir şey mi yaparsın, zor bir şey mi?
Kolay bir şey.
O senin mallığın. Ay.
Hadi git.
Ne git? Ne? Kafir misin?
Hızlıca kıl gel oğlum
Evil Wing.
Gel şuraya.
yani.
Oğlum kafir mi oldunuz lan?
Bekliyorsan abi.
Şerefsizler gelin şuraya yaptı. Eve giderim. Yemin ederim eve giderim namazdan sonra. Arkadaşlar bu iki şerefsiz namaz kılmıyor. Kafir olabilirler. Tam şeyi koymak istemiyorum ama teşhisi öyle gözüküyor uzaktan. Her şey bitermiş. Zam gelmeyen tek şey buradaki tuvalet. İçimde kalmasın. Suriye'de birinci günüm konuşmam böyle. Senin yana ikinci günüm. Ne gülüyorsun yaprak döner. Arkadaşlar size abdest vlog yapmak isterdim ama nereye koyayım telefonu? Şöyle koysam çeker herhalde. Estağfurullah.
Yok enayi, ben senin solunu yaktım.
Oğlum başka yerde oynayın lan. Topunuzu keserim lan.
7 lira ver. Getirsene bir şey istersen.
İnsan hain olmasın.
Getir bir şey istersen.
Kerem bu arada ben eve gideceğim ben namazdan.
Ya yok öyle bir şey.
Ya gel o zaman abdestini al şurada. Zındık. Arkadaşlar zındık ya. İyi ki bir 17-16 yaşına geldi ya.
Yapma aga ya.
Kızlara çok ilgi duyuyor ya. Sapık.
Geç lan.
Allah hidayet nasip etsin.
Yapma aga ya.
Tripod vardı da biz mi koymadık lan? Hain. Mal videoda şu an. Görüyorsunuz arkadaşlar sapıkları. Abdest almıyorlar. Zındık oldular. Şimdi ama Kerem'e zorla namaz kıldıracağım. İnşallah sevabından bir kısım bana yazılır. Arkadaşlar bu arada abdest videomuzu izlemediyseniz açıklamadan izleyebilirsiniz.
Abdest nasıl bir şey anlar videosunu attın mı sen?
Atmadım daha.
Niye?
Çay ocağı. Çay Şubat'ı.
Çay aralığı.
Espriler espriler. Telefon tut da bir çorap giyişimi izlesin millet.
Arkadaşlar çorap nasıl giyilir?
36,5. Pardon. 47,5. Bak bu arada bu taktiği herkes bilmez.
Yanıyorsun Fuat abi.
Bak bak. Bu taktiği herkes bilmez. Bunu sadece hakiki namazcılar bilir. Bir şarkı söyle de dinleyelim aşkım.
Bunu da Maksat 114'teki abilerden öğrendi.
Hadi lan orada. Maksat 1014.
Siz bir ara salak gibi de oraya gidiyordunuz değil mi?
Ha, beleş latte içiyorduk.
Siktir git.
Beleş şey içiyorduk. Ne içiyorduk lan?
Hain.
Frappe.
Frappe. Şurada senden 50 kuruş borç isteyip su iste şey yapsam. Su alsam.
Yavruma bak <laughs> o kadar çiğ köfte ısmarladık.
Yarın parayı istersin.
Gelmiş şimdi burada bana şey yapıyor.
Çiğ köfte zorunlu ihtiyaç mı?
Evet.
Frappe zorunlu ihtiyaç mı?
Evet.
Hayır.
Evet zorunda.
Mal her sabah içmezsem şey yapamıyorum, ayılamıyorum.
Yanıyorsun Fuat abi. Senin kameranı yakayım mı Ebu Bekir? Bakayım nasıl olacak.
Şu ayak çorap nasıl giyilir videosu çekeceğiz. Hala mal mal yerler.
Ayağını göster o zaman. Çekme yani.
Hiç abi ne yok?
Arkadaşlar burnum nasıl?
Bakayım bunu. Arkadaşlar bunu böyle arkadaş.
İnşallah Suriye'deki savaş biter.
Hangi savaş
Millet evlerine geri dönerler.
Suriye, Suriye'de savaş mı vardı?
Ekonomi düzelir. He?
Suriye'de savaş mı vardı?
Yok mu oğlum? Niye Suriyeliler burada? Bu çocuk niye burada?
Keyiflerinden. Bu çocuk Suriyeli mi?
Değil mi?
Değil.
Doğduğun ev kaderindir oğlum. Aslanın yemi kış bitene kadardır. Ver.
Evet.
Arkadaşlar video like atın. Bu video biraz uzun oldu. Vlog tadında.
Kerem hadi kalk abdest al valla. Yemin ederim eve giderim bak, yemin ettim. Namaz kılmazsan ben eve giderim. Namaz kılmazsan eve giderim.
Ağlama bir ya hadi.
Bak namaz kılmazsan eve giderim.
Oğlum dinde zorlama yoktur.
Bende var.
Sen dinsiz misin?
Hadi.
Dinle karşı geliyorsun.
Hadi.
Dinle karşı geliyor.
Hadi kalk abdest al valla. Yemin ederim eve giderim.
Onun sikeyim. Evin gibi yapayım dedim.
Eyüp.
Hı.
Arkadaşlar bu arada Eyüp sapığının
Ben salak salak şey.
bacaklarını 10.000 like'da vlog olarak atacağız kanala. Ne gülüyorsun lan?
Sana
Gizli gay. <laughs> Gizli gay. Gizli gay.
yakalandık. Hep sana şu oyunu ya. Oynayamıyorum tamam anladım.
Hadi Kerem kalk abdest al. Oğlum 7 dakika oldu ya.
La tamam.
Telefonda yer yok. Aa ışık gitti.
Kaç yıl olarak oluyor 7 dakikada? Ne var ya?
Şöyle yapıyor. Kerem'in burnu mu? Yamuk benimki mi? Yoksa Eyüp'ün mü? Eyüp dur bakayım. Yan çevir bir. Ben bir düzgün dursana, kafanı nereye
Oğlum oyun oynuyor oğlum.
Oyun oynuyorum, sal beni ya.
çevirdiğini bilmiyorum.
Benim burnum gayet güzel. Büyük ama güzel.
Kerem o ateşi ağzına al.
Ee,
50 kuruş. Ay 50 demem. 50
Dinar.
euro.
Bak 50 dinar.
Euro diyecektim ya, 50 euro.
Uykum var ya. Eve gidip uyumak istiyorum.
Ben gideceğim zaten.
Gidersen var ya büyük pislik yaparsın.
Sen de namaz kılmazsan büyük bir pişlik yaparsın.
Adama ya.
Ne?
Evet.
Arkadaşlıkta da zorlama yoktur. He? Onu ne yapacağız?
Kim böyle bir kural koymuş?
Seni neye zorluyoruz?
Arkadaşlar bu arada Eyüp'ün pantolonu kız pantolonu gibi.
Zara.
Zara. Bu salak yine bildiğimiz gibi eşek eşek takılıyor.
Altım Zara.
Elit keko. Keko da değil. Ay pardon, elit de değil. Direkt keko. Ayakkabılar desen Zara.
Altım Zara, üstüm Zara. Yarram Zara. Tövbe tövbe.
Camide dediği şeye bakın abi. Her like Kerem'e bir tokat. <laughs> Kerem'e kaç tane tokat atmak istiyorsanız
Kerime bir ateş.
Bak uykum var ya.
like at.
Şuraya kırılıp uyusak ne olur?
Uyu bakayım nasıl çıkıyorum bir de.
<laughs> Gözü gay. Kapat şunu ya.
Oha ne dedi? Arkadaşlar her bir abone Kerem'e saplanacak bir bıçak.
Buna
Her bir like da Kerem'e bir tokat olsun.
ışık tutsana olur ya.
Olsun mu Eyüp? Mal 10 dakika olsun ki.
Hı hı.
Ne kadar eşeksin ya. 10 dakika olsun ki reklam koyalım mal. Biz ne yiyeceğiz?
Taş mı ye? Oğlum bunu neyle kaplamışlar?
Hiç görmüyor.
Arkadaşlar bu arada Kerem'in telefonunda ne var videosu yakında yayında olacak. Çekmedik ama inşallah çekeriz. Kerem getir bakayım bir spoiler şey verelim.
Yo.
Mal millet heyecanlansın ki like atsın. Arkadaşlar şöyle Snapchat.
İşe göster.
Dur düz tut oğlum. Ters çevir.
Hayır olmaz.
Ya videodakiler böyle mi çevirecek telefonu?
Aynen. İşleri var.
Bir çaktırmadan şeyi de göster bakayım Instagram'a. Snapchat'e arkadaşlar özel şeyler olduğu için fazla gösteremiyoruz.
Ne diyorsun ya?
Instagram'a bir gir.
Ne göstereceğim Instagram'da?
Arkadaşlar Kerem'in çok beklediğiniz Instagram DM kutumda ne var videosu da yayında olacak. Ama biraz like atın ya. Kerem getir.
Daha yeni sezon. Olmaz. Kapat. Uykum var.
Arkadaşlar 10 dakika oldu. Allah'a emanet olun. Görüşürüz. Kerem kalk bu arada abdest.
Vallahi.